Evet arkadaşlar, bugün Alperen'in hesabında bir oyun oynuyoruz. Ben biraz kasmıştım. Evet, şu, bu kaleye gidelim. Şu kalede barbarlar var yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunun amacı galiba böyle büyü yapıyoruz. Pek emin değilim. Hani Wicked Wizards oyunu var ya, işte on, ona çok benziyor. Sadece bunda kendimiz bir şeyler yapıyoruz. Aha öyle. Arkadaşlar benim iki tane petim var. Şu yanarlı döner, ah, yana, ama nasıl desem, şu lavlı çok güzel. Şövalye yüzde yirmi beş şansı çıkıyor. Aa, bu ağacın üstüne çıkamadım. Evet, yıldırım. Gel bakalım. Meteor dediğim böyle olur. Arkadaşlar ilk baştaki meteor böyle. İkinci meteorumuz geliyor. Boom. Resmen gökten taş düşüyor. Zaten <laughs> düşüyor. Saldırın. Ev gitti. Allahu Ekber. Kaçın. Baskına uğradık. Arkadaşlar baskına uğradık derken böyle sıkıştırıldık. Kardeş bir gelsene, bir gelsene. Tamam. Buradan saldıracağım. Buradan bir şey yapamıyorlar. Bu değil de. Oo. Şu eve. Arkadaşlar bakın şurada bir, bir şey var, onu atmaya çalışacağım. Tabii inşallah atabilirim. Ve bakalım nereye geldi. O kadar menzil yetmemiş ya. Tüh. Şuraya atayım. Şu heykeli atacağım. Heykeller daha güzel veriyor. Totem, to totem midir artık nedir? Evet. Ve totem yıkıldı. Pert oldu totem. Düş bakalım. Göktaşı. Arkadaşlar bu birinci, e, bu üçüncü sıradaki meteor, bu göktaşı. Göktaşı daha fenadır. Boom.
Oo, fena. Birazdan özel güç almaya gideceğim. Aha, şu kale. Tam çatısı. Ona bir hasar vereceğim. Onu yıkmak istiyorum şu an. Hedefim o. Evet. Yıkıldı. Arkadaşlar bu arada efekt kendisinden veriliyor. Şuraya düşsün. E niye düşmedi? Oo. Adam da paralı. Hayda, adam daha konforlu. Evet. Bu. Bakalım bir şey beni öldürebilecek mi? Birazdan atlayacağım. Totem yıkıldığına kadar. Hayır, burada değil. Biraz yaklaşalım şöyle. şöyle. Aga be, sıra geldi. Aha, ok atmaya başladılar. Aha, totem yıkıldı. Atlıyorum. üç, iki, bir. Al. Artık kim ölürse. Düşsün şuraya. Aha. Öldürdüler. Altın zırhlı ilk defa gördüm. Arkalarında normaller var. Evet, şimdi özel güç alalım.
Evet. dokuz K'da açılıyor bu hortum. Evet, tsunami'yi bir alalım. Param yetmiyor. De de de. Benden bu kadar. Bari meteoru geliştireyim. Hadi. Oyun bug'a girdi. Sabır. Arkadaşlar bakın petler buradan açılıyor. Heh, oh be. Şunu aldım, daha fena gelecek göktaşı. Daha alamıyoruz bir şey. Evet, bakalım ne olacak. Nasıl, nasıl bir göktaşı gelecek? Şur, şurada test edelim. Gidiyoruz. <laughs> Köyler. Allah akbar, kaçın. Okçular var. Göktaşını yağdırıyorum. Oo, yok öyle bir göktaşı. Arkadaşlar neredeyse şuradaki ya da şuradaki totem yıkıldı. Aynen şuradaki totem yıkıldı. Şimdi şurada deneyelim. Oo. Motor. Allah, göktaşımı biraz geliştirdim. Ve göktaşı düştü. Bading. Biraz şuradaki kasabaya buluşayım. Bam. Ana! Öldüm. Arkadaş göktaşı da ne yavaş doluyor.
Arkadaşlar arkasında Goz Godzilla çantası var. Dikkatli bakın. Anladınız zaten. Bir şuraya düşürmeye deneyeceğim. O kadar menzili yetmiyormuş. Arkadaşlar bu düz fırlatılıyor. Yani uzaklara bununla ateş ediyoruz. Nerede o beni öldüren? Şimdi hapı yuttu o. Aha burada. Uçtu adam havaya. Bir K buradan oldum. Yerde yirmiydi sıra. Elektrik kaynakları artık yok. Arkadaşlar birazdan bunun adını da söylerim. Yıkıyoruz. Sen burada mısın oğlum? Gel buraya. Yeni bir başarım geldi. Arkadaşlar bu arada Alperen'in hesabından oynuyordum, hatırlatayım tekrar. Bir gelişim geldi. Bakalım ne gelişimiymiş. Bulmaya çalışıyorum şu an. Galiba yeni özel güç. Şimdi korkutayım şunu.
Köylüler koruyucuya söylemeye gidiyor. Üç tane köylü bir de. Ana dur. Şu üstteki yere bakacağım ben. Ana üstte biri var. Bakın dikkatli bakın. Sandık var orada. Oraya acaba nasıl çıkılacak? İlerideki özel güçler mi muhtemelen? Bir deneyeyim. Yo olmuyor. Acaba evlerin üstünden mi? Oo bakın şurayı keşfetmemiştim. Son kez şuraya göktaşı atayım. Kafatası işareti var da birisi. Aa orada bir sandık var galiba. Arkadaşlar kafatası demişken bir tane film var. Çok güzel, Kong Kafatası adı. Hadi büyükler onu izleyebilir. Aa aldım zamanda. Zamanında aldım. Ne oldu ki şimdi aldım? Bir şey de gelmedi. Vii. Haydi. Ben çıkamıyorsam kimse çıkamaz. Gel. Canını götüreceğim senin. Öldü. Allah boss geldi. Boss geldi. Bo boss öldürmüş bunu. Allahu Akbar. Hii, abaley. Canıma bakın. Öldüm. Vey, evet şimdik. Alperen bu videoyu izliyorsan <laughs> e, biraz sinirlenebilirsin. Reklam gireceğimi sanabilirsin yani. Şuraya bir tane göktaşı. Yok göktaşı farklıydı. Düzgeden meteor diyeceğim ben buna. Düzgeden meteor attık. Sen oraya nasıl çıktın? İn bakayım. Aa orada sandık var.
Şöyle. Galiba içeriden gidiliyor. O zaman surları çıkarırım ben de. Arkadaşlar bir tek bu özel güçle yıkılmıyor. Başka özel güçlerde de yıkılıyor. Yıkıldı vallahi, koşun. Şu parçalardan zıplamayı deneyeceğim diyeceğim de geçti bile. Aa, şu totemin üstünden galiba. Harbiden totemin üstünden açtım. Hi. Merhaba. <laughs> O ne biçim başarım? Evet, bu.
Emir gel.